Evet, herkes hoş geldi. Akan Bey'e teşekkür ediyoruz. Yani çok rasyonel ve çok verilere dayalı bir sunum dinledik. Şimdi ben biraz Akan Bey kime odaklanacağımızı anlattı. Ben biraz nasıl odaklanacağımıza, hangi teknolojiler var şu an gündemde, biraz bundan bahsetmeye çalışacağım. Vaktimiz yettiği kadar. Evet, şimdi bir video ile başlamak istiyorum ama ses mi gelmedi?
The wisdom comes from. When people talk about AI, say human being will be controlled by machines, I never think about that. I think it's impossible, <laughs> right? It's impossible because human beings, they are different. Machines are invented by human beings. And according to the science, right, humans can never create another animal that is smarter than humans. Especially when you have so many smart people, it's impossible to make another smart people.
I very much disagree with that.
Okay.
Yeah.
That's good.
Yeah. I mean, the first thing we should assume is that we are very dumb, and we can definitely make things smarter than ourselves. I mean, the most important mistake I see smart people making is assuming that they're smart.
Şimdi videoda Elon Musk nedense çok büyük gözüküyor. <laughs> Bir teknik bir problem var galiba. Şimdi şeyleri tanıdığınızı düşünüyorum. Bir tanesi Jack Ma, Alibaba'nın kurucusu. Diğeri de Elon Musk. Bu 5 yıl önceki bir video. 5 yıl önce AI ile ilgili bunu tartışıyorduk biz. Yani AI bizden daha zeki olabilir mi, olamaz mı diye tartışıyorduk. Ki ikisi aslında yapay zekanın günümüzde geldiği noktada çok önemli rol oynayan iki karakter. Ve gördüğünüz üzere çok büyük fikir ayrılıkları vardı. Yapay zekanın insan zekasını geçemeyeceği, insan gibi olamayacağıyla ilgili. Ama 5 yıl sonra geldiğimiz noktada yapay zeka herkesin de bildiği gibi çok ilerlemiş durumda. Ben bugün biraz yapay zekadan bahsetmeye çalışacağım. Yapay zekanın tabii birçok şeyi var. Hani felsefik boyutu var, gündelik yaşama etkisi var. Ama ben biraz bugün yapay zekanın iş dünyasına yansımasından bahsedeceğim. Mustafa Süleyman'ı bilmiyorum, hani tanıyanınız vardır diye düşünüyorum. Suriye asıllı bir İngiliz galiba, İngiliz vatandaşı. Son zamanlarda işte Google tarafında yapay zekada çok büyük şeyler oynuyor.
Önderlik ediyor, liderlik ediyor diyeyim. Şimdi yapay zeka tarafında çok güzel bir sözü var. İşte yapay zekanın matematik ve koddan olduğunu düşünmek bizim de karbondan ve sudan olduğumuzu düşünmek gibidir diyor. Bu söze katılıyorum. Çünkü yapay zeka konuyu çok artık başka bir boyuta taşıdı. Buradaki herkes de özellikle OpenAI'ın, ChatGPT'nin kullanımıyla yapay zeka ile çok içli dışlı olduğunu artık düşünüyorum. Şimdi başladım ama kendimi tanıtmadım. Biraz kendimi tanıtayım. Peranet olarak biz işte 10 küsur yıldır, 2012'den beri, yaklaşık 13 yıl olmuş. 13 yıldır CRM projeleri yapıyoruz. Bu CRM projelerini yaparken de işte bu 10 yıllık süre içerisinde birçok markanın temsilciliğini aldık. Bu markaları çeşitli müşterilerde konumlandırmaya çalıştık. Tabii bu sayede de şu an hem müşterilerin problemleriyle çok içli dışlı olmuş olduk. Hem de son teknolojileri bu problemleri çözmede nasıl kullanırız deneyimlemiş olduk. O yüzden buradayım. O yüzden de size biraz son gelişmeleri, özellikle yapay zekanın iş dünyasındaki yansımalarını biraz anlatmaya çalışacağım. Tabii CRM Summit'te olduğumuz için konuyu CRM'le bağdaştırmaya çalışacağım. Çok nadir CRM'in dışına çıktığım noktalar olacak diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, bugün biraz rahatsızım. Boğazım çok kuruyor. O yüzden zaman zaman su içmeye çalışacağım. Alayım istersen. Şimdi Gartner'ın 2023'te bir raporu var. Bu raporda, tabii 2023 raporu artık biraz eski bir rapor. Çünkü bu, dursun burada. Bu raporda şu an işte %47 satış takımları AI kullanıyorlar ve %80'i gelecek dönemlerde kullanmayı düşünüyorlar diyor. Tahmin edeceğiniz üzere şu an bu rakamlar çok daha yukarıda. Bunu da tekrar ediyorum. Bence OpenAI'nin çok etkisi oldu. Çünkü herkese yapay zekayı kullanabilir kıldığını düşünüyorum. Şimdi yapay zeka, CRM veya iş uygulamaları diyeyim artık. İş uygulamaları veya CRM'e etkisi nasıl oluyor? Aslında üç tane kategoride toplamaya çalışıyorlar. Özellikle uygulamaları. Bunlardan bir tanesi işte deneyimi artırmaya yönelik, diğeri üretkenliği artırmaya yönelik ve bir diğeri de karar vermeyi artırmaya yönelik decision making tarafında, işte raporlar hazırlama tarafında. Bu üç kategoride biraz toplamaya çalıştım ben ama tabii çok fazla yapay zeka uygulaması var. Şimdi tek tek biraz değinmeye çalışacağım. Şimdi deneyim tarafında Aslına bakarsanız hani burada katılımcıların birçoğu pazarlama biriminden, satış biriminden, CRM biriminden olanlar var. O yüzden hani deneyim tarafında yansımalarını kullanıyoruz muhtemelen veya en azından duyduk, birkaç kez denedik diye düşünüyorum. Ben tabii hepsine değinemeyeceğim süreyle ilgili olarak ama işte CRM chatbotları tarafına biraz değinmeye çalışacağım. Yapay zeka nasıl kullanılıyordu? Son 1-2-3 senede konu nereden nereye geldi? Şimdi bundan yaklaşık işte 3-4 sene önce de chatbotlar, hatta o zaman da adı yapay zekaydı. Yapay zeka chatbotlar diye konuştuğumuz, çok net olmamış ekran ama flow akışlı, yani akış bazlı chatbotlarımız vardı. İşte bir müşteri adayı veya bir müşterimiz bizden bir destek istediğinde, geldiğinde, işte bu WhatsApp olabilir, web sitesi olabilir. Biz buna özel akışlar hazırlayarak cevap vermeye çalışıyorduk sorularına. Ama akış diye özellikle belirtiyorum çünkü belirli bir akış üzerinden gitmeye çalışıyorduk. O yüzden de aslında hani adı yapay zekaydı ama o zaman da yapay zeka demeyi çok seviyorduk buna. Ama aslına bakarsanız bir bottu. Yani tasarlanmış bir bottu. Sonra yapay zeka dediğimiz botlar ortaya çıktı. Bu yapay zeka botlarında ikinci aşama diye bahsedeyim artık. Template'ler yani şablonlar vardı. Belirli şablonlar, işte bütün dünyada hazırlanmış şablonlar. Bu şablonları kullanarak yine müşteriye destek olmaya çalışıyorduk. Artık kendimiz hazırlamıyorduk şablonları veya o akışları. İşte bize bu Freshworks markasının bir ürünü. Freshworks markasının içerisindeki o şablonları kullanarak veya herhangi bir CRM içerisinde belirli benzer şablonlar var. O şablonları kullanarak bot olarak hizmet vermeye çalışıyordu müşteriye. Sonra üçüncü ve son şu an kullandığımız ortaya çıktı. Bu da çeşitli kaynaklardan beslenerek hakikaten yapay zeka, yani son artık üretken yapay zekayı, generatif AI'yı yapay zeka olarak adlandırmak daha doğru diye düşünüyorum. O yüzden de artık son yapay zeka dediğimiz yapay zeka modeli var. Farklı kaynakları siz chatbotlara veriyorsunuz ve müşteriyle artık iletişimi onun kurmasını sağlıyorsunuz. İletişimi ona bırakıyorsunuz. Son geldiğimiz artık chatbot konusu burada Türkiye'de bizim de müşterimiz olan veya müşterimiz olmayan kullandığını bildiğim birçok marka var. Ama dünyada hakikaten çok fazla kullanılır durumda.
Şimdi chatbot tarafı tabii bir aşama daha ilerledi. Çünkü chatbotlar adı üzerinde yazışarak chat yaptığımız botlardı. Bilmiyorum, bu Eleven Labs firmasını daha önce duyan var mı? Bu firma ChatGPT'nin, nasıl izah edeyim, seslisini yaptı diyebilirim. Yani ses konusunu yapay zekaya getirdi. Ve bu firma sayesinde de dünyada birçok artık altyapı, birçok chat altyapısı sesli olarak müşterilere hizmet verebilir duruma geldi. Hatta aramızda bir dostumu da görüyorum. Onun da bir sesli yapay zeka çözümü var. Son artık kullanılan, artık yazışmayı da bırakmış durumdayız. Telefonla müşteri aradığında veya müşteriyi arayacak şekilde yapay zekalar yapılandırılmış durumda. Özellikle sesli yapay zeka. Bir diğer teknolojiden bahsedeyim. Şimdi biraz önce gösterdiğim o 2-3 tane yapay zeka diye adlandırdığım teknolojilerin hepsine datayı biz sağlıyoruz. Yani belirli dokümanları, belirli URL'leri veya işte daha önce hazırladığımız belirli akışları yapay zeka botuna veriyoruz. Ve bu bot öğrenerek müşterilerimize veya müşteri adaylarımıza cevap vermeye çalışıyor. Glean muhtemelen duyanınız vardır. Amerika'da oldukça meşhur bir teknoloji şu anda. Ne yaptı Glean? Datayı artık sizin vermenizi ortadan kaldırmaya çalıştı. Yani bir data çalışıp, bir doküman çalışıp yapay zekaya vermiyorsunuz. Şu alttaki şeyde biraz anlatmaya çalışmış. Kullandığınız altyapıları yapay zekaya bağlıyorsunuz ve yapay zeka sürekli olarak bu altyapılardan besleniyor. Yani artık iş yapay zekası diye adlandırdı Glean kendini. Ne yapıyor? Siz iş hayatınıza devam ediyorsunuz. Kullandığınız CRM'ler, ERP'ler var. Mail altyapısı var, chat altyapısı var. Siz bunları kullanmaya devam ediyorsunuz ama yapay zeka sürekli buradaki datadan beslenip hem içeride müşterilerinize veya müşteri adaylarınıza hem de kullanıcılarınıza destek oluyor. Şimdi bu tabii işin experience yani deneyim tarafıydı. Pardon, şöyle basalım. Hatta şöyle biraz geri geleyim. Çok geldim. İşin deneyim tarafıydı.
Yönetemedim, kusura bakmayın. İşin deneyim tarafıydı. Bir de tabii şimdi işin üretkenlik tarafı var. Deneyim tarafı haliyle müşteri deneyimi olduğu için genellikle müşteriyle ilgili olan kısımlardı. İşte ses yapay zekasından bahsettim. CRM chatbot'tan bahsettim. Buraya biraz daha örnek koymaya çalıştım ama bildiğiniz üzere çok örneği var. Experience tarafında, yani müşteri deneyimi tarafında yapay zekanın kullanımında hakikaten çok örnek var. Ben hani bu kadarını aldığı için ekran bu kadar koymuş oldum. Şimdi bir de işin üretkenlik tarafı var. Üretkenlik tarafı kime yarar sağlıyor? Aslında evet. Aslında üretkenlik tarafı kime yarar sağlıyor? Çalışanlarımıza yarar sağlıyor. Nedir? Mesela işte çoğunun kullandığı artık. Çünkü Gmail, Office 365 gibi altyapılara geldi. Bu özetleme, summarizer dediğimiz konu. İşte gelen maili özetle, buna bir cevap hazırla gibi şeyleri artık çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Veya işte yeni bir pazarlama kampanyası yapacağımız zaman, hatta ekrana onu koymaya çalıştım. Pazarlama kampanyası yapacağımız zaman artık CRM sistemleri kendisi bir pazarlama kampanyasını tasarlayıp, kendisi segmentlere ayırıp müşteri datasını size ben böyle bir kampanya hazırladım, bunu göndereyim mi diyebiliyor. Veya işte bir iş akışını çok kullanıyorsanız diyebiliyor ki ben böyle bir iş akışı kullanmanın faydasını görüyorum, sana bu iş akışını hazır edeyim mi diyor. Biraz daha son kararı size bırakarak üretkenliği artırmaya çalışıyor. Tabii şimdi CRM tarafını gösterdim. Ama biraz daha özellikle işte Cratio markasının bir şeyi var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi Cratio markası bir BPM tool dedikleri, yani iş süreçleri tasarlama aracı diyeyim ben. Yani işte klasik hazır paket sistemlerde işte CRM gibi, işte MRP gibi, ERP gibi içerisinde olmayan basit iş süreçlerini tasarlayabileceğiniz bir altyapı. Son zamanlarda tamamen AI ile çalışmaya başladı. Ne demek istiyorum AI ile çalışıyor derken? Aslında şunu söylemek istiyorum. Cratio'ya girip bir örnek vereyim size. İşte şirketin masraflarını takip etmekle ilgili bir ihtiyacınız var. Bunun için işte ya finans sistemlerine başvurup büyük büyük programlar almak gerekiyor veya işte çoğumuzun bildiği Excel yardımıyla o masrafları tutup Excel gibi bir tool'la çözmeye çalışıyoruz. Orada aslında Crescio devreye giriyor. Crescio ne yapıyor? Diyor ki ben sana çok hızlı bir şekilde masrafları takip edebileceğin bir altyapı hazırlayabilirim diyor. Şimdi eskiden sürükle bırak diye anlattığımız yapıyı şu an tamamen yapay zeka yapar oldu. AI generated kısmı o. Ne yapıyor? Ürüne girdikten sonra AI generated derseniz eğer diyor ki application'ı bana anlat. Ne yapmak istiyorsun? Siz OpenAI'ye anlatır gibi o application'ın ne yapmak istediğini yazarak anlatıyorsunuz ve yarat dediğinizde size tamamen kullanabileceğiniz cloud tabanlı bir uygulama yaratıyor. Yani artık işin hani developer tarafı, hani üretkenlik derken sadece işte satış pazarlama takımlarındaki ekipler değil, artık developer tarafı veya admin tarafı da yapay zekayı oldukça kullanabilir oldu. Son kategori olan raporlama ve karar verme diyeyim artık. Karar destek kategorisinde de bildiğiniz üzere birçok konu var. CRM sistemleri aslında AI tool'ları böyle kendi içlerine gömerek hani bizim de CRM sisteminde bir işte raporlama aracımız var diyorlar. Ama aslına bakarsanız hepinizin bildiği gibi raporlama konusu aslında bambaşka bir BI aracı, yani Business Intelligence aracı, iş zekası aracı. Ama tabii bu yapay zekanın etkisini de o ürünler içerisinde oldukça sık kullanmaya başladılar. Artık rapor hazırlamak için işte bir admini arayıp bizim böyle bir rapora ihtiyacımız var, bu raporu hazırlayın demiyoruz. İkinci versiyon olan sürükle bırakla rapor da hazırlama devri bitmek üzere. Çünkü artık doğrudan yapay zeka ile konuşarak yapay zekaya nasıl bir rapor hazırlaması gerektiğini söylüyorsunuz ve o raporu size çıktı olarak veriyor. Hemen yani işte ben bu ayki satışları istiyorum, segment bazlı satışları istiyorum dediğinizde çok doğru %100 bir rapor veriyor mu? Yani o an, yani bir dakika içerisinde böyle bir rapor veriyor mu? Açıkçası şu an benim deneyimlerim %70'ler civarında. Üzerinde çok ufak oynamalar yapmak veya tekrar ya bak olmadı işte onu işte gelir bazlı hazırlamada işte ürün adedi bazlı hazırla gibi birkaç şeyle prompt düzeltmeyle düzeltmek gerekiyor. Ama hakikaten çok sağlıklı çalıştığını söyleyebilirim. Beni şaşırtan şeylerden bir tanesi. Tabii zamanımız az. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bitirmek üzereyim. Başta söylediğim gibi CRM sistemleri ve iş süreçleri diyelim artık üzerinde oldukça deneyim sahibiyiz. Ve Evet, arkadaşlar dışarıda standta size destek olmak için buradalar. Standımızın yanında fotoğraflarda çıkmamış bir tane de böyle işte fotoğraf çekilebileceğiniz, eğlenebileceğiniz bir alan yaratmaya çalıştık. O alanı da kullanarak bugünü biraz daha anlamlı ve eğlenceli hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Umut Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.